Arka Sokaklar bitti mi?
Yok, ben emekli oldum.
Sen emekli. Sen kendi isteğinle mi?
Evet. Evet, evet. Yani on altı sene büyük, büyük, yani çok büyük seneler. beş yüz küsür bölüm. Ee, işte pandemi arası, yani öyle bir ara verildi falan. İşte beş yüz ellilerde falan olması lazım şu anda.
Kaç gün çekiyordunuz?
E, haftanın beş ya da altı günü çekiyorduk tabii.
Ve tiyatro yapıyorsun yanına.
E, tabii, evet. Aynı zamanda işte.
Acayip bir tempo yani.
E, zor bir tempoydu ama dediğim gibi hedeflerim vardı. E, işte tiyatroyu açma hedefim vardı vesaire. İşte o tiyatroyu buldum. E işte inşaatına başladım. İki sene inşaatı sürdü. E, sonra işte oyna altı sezondur da e, oynamaya devam ediyoruz. Bu süreci yürütmek için de para kazanmamız lazım.
Anladım. Bu tiyatro, tiyatroyu konuş tiyatroyu konuşacağız çünkü orada bir delilik yapıyorsun bir tarafta.
Televizyon, <laughs> televizyonda. Evet. Evet.
Ama bu şimdi on yedi sene devam eden polis zannediyorlar mı seni sokakta?
Evet. Tabii, tabii, tabii canım. Tabii. Bazen Kadıköy'de tiyatrodan çıkıyorum gece, işte yürüyorum otoparka doğru falan. Çocuklar da Kadıköy'de biliyorsunuz işte apartman köşelerinde falan böyle ellerinde içkileriyle falan şey yaparken birdenbire toparlanıyorlar falan.
Hmm.
<laughs> Mesut, Mesut komiser geliyor falan. Çocuklar rahat olun, ayıp ediyorsunuz falan diyorum ama var yani memur arkadaşlar da bazen komiserim diye hitap ettikleri oluyor yani.
Aa, güzel.
Tabii camı açıyorsun, komiserim ya ne yapıyorsunuz falan. Onlar oluyor. E, çok normal yani on altı sene televizyon, yani televizyonlarda aynı gün aynı saatte yayınlanan bir işte ailelerine konuk olduğu için seni öyle kabul ediyorlar artık yani.
Tabii. Peki bu konforlu bir şey mi? Aynı rolü oynamak uzun süre, yoksa şey challenging derler ya, yani bir meydan okuma mı? Sürekli kendini tekrar edip ama tekrar etmemek aynı zamanda.
Ya şimdi şöyle bir tabii yani şimdi şöyle bir iki sene devam edince, üç sene falan devam edince eyvallah diyorsun. Yani çok mu tekrar ediyorum? Sonradan e, iş şuna dönüşüyor. Bir karakteri on altı sene boyunca seyredilebilir bir halde tutmak da çok önemli.
Evet.
Yani futbolda da öyle yani.
Tabii tabii.
Aynı yerde aynı şekilde aynı performansı o kadar uzun süre götürmek de büyük bir şey. E tabii ki bunun yanında mesela işte biz ben e, işte kışları dizi, yazları sinema filmi çeken, yani mesela bakıyorsun benim e, sinema tarihime bütün filmler yazın çekilmiş, mecbursun çünkü yani.
O da onlar da seri bir kısmı.
Evet, onlar da seri. Ya öyle bir şansım oldu. <laughs> Öyle oldu yani, altı tane Çakallarla Dans, işte beş yüz küsür bölüm şey aslında enteresan yani.
<laughs> Çok ilginç.
Evet.
Yani işi uzun ömürlü bir iş yapmak istiyorsanız gideceğiniz adres belli.
Ya tabii dünyada da var. İşte İngiltere'de bize neydi o dizinin ismi? İşte elli küsür senedir devam ediyor mesela.
Evet.
Büyük iş yani.
Downton Abbey mi?
Galiba, galiba.
Bir de şey de galiba Law and Order'da uzun süre devam etti. Sonra kaldırdılar, sonra yeniden getirdiler ama şimdikiler güzel değil.
Var, var. Dünyada örnek, örnekleri var. Ama tabii haftalık format olarak ve bu kadar uzun süreli iş olarak aslında dünyada tektir herhalde Arka Sokaklar.
Peki kaç sezon, kaç bölüm bir sezon?
O on işte bir sezonda kırk bölüm, otuz sekiz kırk bölüm çekiyorsun.
E işte ama or, o, orası farklı. Orada on beş yirmi tane çekiyorlar, bitiyor iş.
O yirmi dakika, yirmi, tabii yirmi dakikalık işler falan yani şeye baktığın zaman.
Bir de bir ayda toplanıyorlar, çekiyorlar hepsini, bitiriyorlar.
Tabii tabii.
Yani bir de mesela yönetmeni bile değişmedi mesela. on altı senedir aynı yönetmen çekiyor mesela. Orhan Oğuz çekiyor. O da bayağı Guinness Rekorlar kitabına girecek bir durum yani.
Şahane.
Evet.
Çok ciddi bir karar bırakmak.
Evet, yani bıraktım çünkü
Bu tip, bu tip şeylerde geri dönüşler olur mu acaba?
yok yani şöyle bir şey var. Borçlarım bitti çünkü.
<laughs>
<laughs> Yani yani çok sıkıntılıydı hakikaten yani.
Tiyatroyu ödedin.
Türkiye'de faizler falan çok da yüksek. Dünya kadar da borç alınca aman <laughs> devam etsin durumu vardı. Onları bitirdim. E ben de aslında herkes de biraz yoruldu. O yüzden de e, tiyatroya daha çok e, zaman ayırmak da gerekiyordu. Bir de e, dizi yapınca o, o ilişkiyi de iyi kurmak gerekiyor. Çünkü haftanın beş günü altı günü e, sette olunca e, oynamanız da yani tiyatroya da engel olmaya başlıyor. Onu dengelemek için öyle bir karar verdim. İyi de oldu benim için ama.
Bıraktın, sonraki şimdi çekimler başladı. Şimdi ben de on sezon aynı programı yaptım. Haftada beş gün. İlk bitti program. üç dört gün ah be abi ne kadar rahat, sabahları hiçbir yere gitmiyorum falan dedim. Sonra beşinci gün ya ne yapıyorum ben şimdi evde mi oturacağım demeye başladım. Sonra bir süre Allah Allah mahvoldum ben falan diye gitti. Sonra da oh iyi ki ayrılmışım oldu.
O başka benim.
Yaşadın mı bu süreçleri sen de?
Aa, çok güzel iş. Benim travmam şudur mesela. Her gün yedi buçuk sekiz gibi <gasps> sete geç kaldım falan diye böyle derlenip toparlanıp oğlum ne seti ya yat falan durumu ya. <laughs> Yani on altı sene sabah kalkıyorsun işe gidiyorsun yani. <laughs> Yani bu bir garip bir şey. Aman sete geç kaldım duygusu hep var sabahleyin. Böyle bir, bir uyanıp şöyle yat oğlum falan işte yoksa falan.
Hala devam etmiyor.
Ya arada oluyor yani.
Hala olmuyor.
Ya, ya sonuçta tekrar başlayacak yani. Tekrar başlayacak yani. Dünyanın en enteresan mesleklerinden bir tanesi oyunculuk. Ne, en büyük nedeni de ömür boyu iş arıyorsun.